Berat, hemen karargah kapısını aç. Kimse görmeden girmeliyiz. Hadi evlat, hadi evlat, kimse görmeden girmeliyiz.
Çabuk gel.
Oha, çok havalı burası. Yuh. Çok havalı burası. Yuh.
Şimdi az önce beni komiser aradı ve çok gizli bir görev var. O görevi bizim başarmamızı istiyor. Berat, sana emrediyorum. Hemen gideceksin, gizli yerden geçip helikopteri getireceksin bana. Hayatım, sen de gidiyorsun. Görev için özel dosyalar gelecekti bilgisayara. Ona bakıyorsun ve hemen getiriyorsun.
Tamam hayatım.
Evet, sana gelelim Niko. Senin görevin, git bana bir bardak su getir.
Bir bardak su mu? Ya bana niye havalı bir görev vermiyorsun? Herkese havalı havalı görev veriyorsun. Bir bardak su ne ya?
Hadi evlat, hadi evlat. Boğazım kurudu. Ne yapayım? Su içmeyeyim mi?
Tamam ya, tamam. Olsun ya, olsun. En azından ilk görevi başaracağım. Buyur komutanım, sana suyunu getirdim.
Sağ ol evlat. Boğazım kurumuştu. Hadi toparlanın, toparlanın. Hayatım nerede kaldın?
Geldim hayatım, geldim. Tüm bilgiler bende artık. Nereye gideceğimiz, operasyona kimin dahil olacağı, nerede onu yakalayacağımız, operasyonun nerede yapılacağı. Hepsini kaydettim. Şu anda görev hazırız.
Ya bu Berat nerede kaldı ya? Nerede kaldı bu çocuk ya? Evet, helikopter de geliyor. Demek ki Berat geliyor. Helikopteri getirmiş.
Komutanım, helikopter hazır. Sizi bekliyorum.
Şimdi herkes maskelerini taksın. Göreve gidiyoruz. Berat, sen kafana kask. Niko, sen de kafana kask. Yüz maskelerinizi de takın. Hadi çabuk olun.
Evet hazırım. Bekleyin bekleyin, beni de bekleyin. Ya bunun gizli kapısı neredeydi? Ha, beni de bekleyin. Neredesiniz?
Evlat, sen beni çıldırtacak mısın? Bu ne? Bu ne kılık?
Ya ne oldu ki? Hazırım işte, kask taktım.
Git ve hemen asker kaskı tak. Bu ne? Palyanço musun sen? Göreve gidiyoruz. Kıyafet balosuna değil.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Ya bu gizli kapılar mapılar, alışamadım ben buna. Evet, şu anda hazırım. İnşallah budur ya. Başka kask yok. Bu mu? Komutanım emret komutanım, babacım komutanım.
Tamam evlat, hemen bin helikoptere, geç kaldık. Berat, hemen kaldır helikopteri. Hemen kaldır helikopteri.
Görüyorum komutanım.
Evet, aracımız mavi araç. Onu takip edeceğiz.
Tamam komutanım.
Adamımız bankaya gidecekmiş, bankayı soyacakmış. Berat, şimdi çaktırmadan çatıya bir yere indir. Evet evlat, güzel. Adamımız aşağıda. Bizden habersiz. Helikopteri sakladın değil mi Berat?
Evet komutanım, sakladım.
Bu operasyonda herkesin bir gizli kimliği olacak. Berat, senin gizli kimliğin Dragon. Anlaşıldı mı? Hayatım, senin kod adın Kaplan.
Tamam hayatım, anlaşıldı.
Evet Niko, gelelim sana. Senin gizli kimliğin Minnoş.
Ya komutanım ona dragon diyorsun, ona kaplan aslan bir şeyler diyorsun. Bana gelince niye minnoş diyorsun ya? Komutanım bana da şöyle mesela güçlü bir şey söyleyin. Mesela ejderha. Nasıl? Komutanım çok havalı. Ben ejderha olayım mı ejderha?
Evlat, benimle tartışma. Sana minnoş diyorsam sen minnoşsun. Tamam mı? Bir daha benimle tartışırsan sana 5 şınav cezası veririm. Anlaşıldı mı?
O kadar emek veriyoruz. Videoya like atmıyorlar. Hala kanala abone olmayanlar var.
Ağlama ağlama gül bak bak şimdi hem videomuza like atacaklar hem de kanala abone olmayan kanalımıza abone olacak.
<laughs> Tamam o zaman.
Video sorusu. Bu operasyonda siz de yer alıyorsunuz ve size bir gizli kimlik vereceğim. Bu gizli kimliğin ne olmasını isterdiniz? Bunu yorumlara yazar mısınız? Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Adamımızın adı Kurnaz Jack. Kendisi 3 kere hapse girip tekrardan çıkmıştır. Sürekli hapisten kaçtığı için çok tehlikeli ve kurnaz birisi. Ve son 3 aydır da aranıyor. Kimse yakalayamamış. O yüzden bu görevi bize vermişler.
Komutanım bu çocukları kaçıran Jack değil mi?
Evet evlat, bu çocukları kaçırıp dilendiren Jack. Evet, şimdi herkese görevini dağıtacağım. Berat, sen drone'la yukarıdan gözetleyeceksin. Olumsuz bir durumda bize haber vereceksin telsizden. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Hemen görevinin başına. Drone'la bizi yukarıdan takip edeceksin. Hayatım, bizim diğer aracımıza geçeceksin. İnternet bağlantısından bakacaksın. Bu adam kimlerle iletişime geçmiş, ne yapmış, ne etmiş, hepsinin bütün bilgisini bize vereceksin. Eğer biriyle telefonla konuşursa konuşmalarını dinleyeceksin ve bize bilgi vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim. Ben hemen görevimin başına geçiyorum.
Niko, sana vereceğim görev en önemli görev. Bu görev için hazır olduğunu düşünüyorum. Şimdi görevini sana açıklıyorum. Niko, git bak bakalım ben evde miyim?
Tamam komutanım, hemen bakacağım. Hemen bakıp geleceğim. Bakalım siz evde misiniz? Ya bir dakika ya. Komutanım ben sizin eve mi bakacağım, başka bir eve mi bakacağım? Ben kafam karıştı. Sizin nerede olduğunuza nereye bakacağım ben?
Niko, Niko, gerçekten anlamıyorum. Sen mi benimle dalga geçiyorsun, ben mi seninle dalga geçiyorum? Niko, sen benimle geleceksin. Şaka yapmıştım sana.
Tamam komutanım, şaka mı yapmıştım diyordum ya, o kadar yolu ben nasıl gideceğim ya. Şimdi komutana bakmak için o kadar yol mu gidilir diyordum ya. Oh be, şakaymış, rahatladım. Komutanım ben sizinle mi geleceğim? Beraber mi yöneteceğiz operasyonu? Oo, operasyonun şefi mi oldum ben yoksa komutanım?
Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Allah'ım, nereden geldi bu başıma benim, çıldıracağım.
Komutanım başınız mı ağrıyor? Başınız ağrıyorsa size ben bir cebimden haspirin vereyim. Haspirin var benim cebimde. İçer misiniz? İlaçtır. Yani çok iyi geliyor yani baş ağrısına birebir iyi geliyor.
Evlat, beni takip et. Daha fazla oyalanamayız, adam kaçacak.
Komutanım ben seni nereden takip edeceğim? Instagram'dan mı YouTube'dan mı? Ben anlamadım şimdi ben. Ben ne yapacağım şimdi ya? Burada mı beklesem acaba? Takip et dedi ama Instagram adresini vermedi ya. Ne yapacağım ben? Burada mı acaba? Komutanım. Oha! Oha! Çok yüksek burası. Oha! Ben ne yapacağım? Nereden ineyim ben ya? Komutanım siz nasıl atladınız o kadar yüksekten? Aa, burada kaldım ben. Alo, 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 itfaiye mi? Ya ben çatıda mahsur kaldım da acaba rica etsem beni kurtarabilir misiniz ya? Evet, evet, çatıda. Bankanın çatısı, bankanın. Bankanın çatısında mahsur kaldım. Evet, lütfen yardımcı olun. Ne mi yapıyorum? Ya biz operasyon vardı da biz operasyona geldik. Bir adam varmış, Jack miymiş neymiş, onu yakalayacaktık da. Ya ben çatıda kaldım ya. Lütfen yardım edin. Ya ne dalga geçeceğim, dalga geçmiyorum. Aa, kapattı ya. Ne yapacağım ben ya? Şuradan bir yerden ne yapsam? Komutanım. Şuraya karşıya zıpla. Aa! Başardım. Komutanım. Komutanım. Bekliyor musunuz? Komutanım.
Ya Niko bağırma, in aşağı, in aşağı, ses yapıyorsun, çıldırttın beni ya. Niko, Niko beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Evladım beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Senin yüzünden mesleği bırakacağım ya.
Yok komutanım, ne alakası var ya? Ben sadece bir soru soruyorum, bir şey yapmıyorum. Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Biliyorsun ki bu operasyonun beyni benim. Ben olmasam bu operasyon yapılmaz ki. Allah Allah ya. Neyse, şimdi herkesin görevini veriyorum. Komutanım sen adamı yakalıyorsun. Anneciğim sen de bilgisayardan bir Roblox'tan bana bir Robux satarsan sevinirim. Ben ne yapayım? Ben de bir cips alıp geliyorum ya.
Niko hemen buraya gel bak, beni delirtme, buraya gel bak.
Tamam komutanım, tamam. Kızmayın, ne olur kızmayın. Tamam, adam kaçacak ya, yakalayalım artık. Burada 2 saattir oyalıyorsunuz beni.
Evet, şimdi planı açıklıyorum. Şimdi komiser telsizle benimle iletişime geçti. Acımasız Jack bankanın üst katına çıkmış. O yüzden banka çalışanını hemen güvenli bir yere çekmemiz lazım. Berat hemen gidiyorsun, banka çalışanını güvenli bir yere getiriyorsun. Acımasız Jack üst katta. Dikkatli ol.
Korkma, ben seni kurtarmaya geldim. Çök ve benden gel.
Tamam, çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Kapıdan gir ve seni güvenli bölgeye götürmemiz lazım. Hadi çabuk ol. Ben seni koruyacağım, hadi.
Evet Dragon, harikaydın. Harikaydın, seninle gurur duyuyorum. Şimdi hanımefendi siz hemen bizim arkadaki aracımıza geçiyorsun. Bu kapıdan ilerle, güvenli bir şekilde aracımıza bin. Seni hastaneye kontrol için götüreceğim. Evet, rehineyi güvenli bir şekilde çıkarttık. Şimdi hemen görev dağılımı yapıyoruz. Acımasız Jack'i yakalıyoruz. Dragon, sen Minnoş'u alıp arka kapıdan gireceksin. Aslan, sen burada kalacaksın. Bilgisayardan bakacaksın, kontrol edeceksin. Yeni bir bilgi gelirse telsizden bana haber vereceksin. Ben buradan içeri gireceğim. Ben buradan içeri gireceğim, kasaya yöneleceğim, onu orada yakalayacağım. Siz de arkadan geleceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ya ben pek anlamadım, ne yapacağız? Aşağıdan inip ne yapacağız ben tam anlamadım.
Ay, çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Ben şimdi buradan içeri gireceğim. Dragon, sen şu minnoşu al götür bak. Ben burada bu çocuğu döveceğim ya. Ben şimdi gidiyorum. Siz de arkadan dolanın. Bu adam nerede? Nereye gitti bu adam?
Komutan, seni yakaladım komutan. Nasıl tuzağıma düşürdüm. Sakın arkanı dönme. Ellerini kaldır. Şimdi yavaşça dön bana doğru. Sakın yanlış bir hareket yapma. Evet komutan. Sonunda seni yakaladım. Biliyordum benim için geleceğini. Beni yakalamak için bu kadar heveslisin demek ha? Ne oldu? Elime düşürdüm mü seni? Nasıl bir tuzak kurdum, beğendin mi? Ben aslında banka soymak için gelmedim. Senden intikam almak için geldim. Unuttun mu? 3-4 kere beni yakalamıştın. Şimdi intikam zamanı. Seni burada öldüreceğim. Ve artık beni dünyada kimse yakalayamaz. Zeki adamsın ama ölmek zorundasın. Ha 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 ha.
Ben böyle bir tuzağa nasıl yakalandım? İnanamıyorum kendime, inanamıyorum.
Evet, ekibin güçlü. Sen çok zekisin. Ama ben senden daha zekiyim, gördün mü? Seni nasıl tuzağa düşürdüm? Evet. Bak seni alt ettim, gördün mü? Benden zeki olabilir miymişsin bakalım?
Yakaladım seni, yakaladım seni.
Bu ne be kafamdaki, ne oluyor, ne oluyor? Aa, silah mı aldı, kim bu ya, kim bu ya?
Sakın kıpırdama. Dragon aşağı in. Ellerini kaldır pislik herif. Şimdi duvara doğru yürü, sakın arkanı dönme. Orada kal. Arkanı dönersen beynini dağıtırım senin. Dragon hemen gidiyorsun, komiseri çağırıyorsun. Bunu tutukluyorlar, götürüyorlar. Bu pisliği gözümün önünden alın hemen. Hadi çabuk ol. Çabuk ol Dragon. Komiserim bu pisliği hemen alın buradan. Gözüm görmesin. Çık dışarı lan.
Bunun intikamını almayacağımı mı zannediyorsunuz? İkinizi de mahvedeceğim.
Aferin Dragon. Çok iyi iş başardın. Senle gurur duyuyorum. Sen iyi bir asker olacaksın Dragon. İyi bir asker.
Sağ olun komutanım.
Dragon, bizim Minnoş nerede? Hemen git onu bul.
Emredersiniz komutanım.
Aha, buldum seni.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptınız? Hallettiniz mi?
Sen burada ne yapıyorsun? Görev başında uyuyor musun?
Ya ne yapayım? Buradan adam gelir diye bekliyordum. Sonra içim geçmiş uyuyakalmışım. Ben ne yapayım? Allah Allah ya. Benim komutan babam, babam komutan, başkomutan nerede? Onun yanına götür beni. Ona diyeceklerim var. Çok önemli ama. Hemen gitmemiz lazım. Götür beni babamın yanına.
Tamam, gel benden.
Bir an önce gitmemiz lazım. Çok önemli bir şey. Nereden gidiyoruz böyle? Hah. Komutanım, komutanım. Size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle bakalım Minnoş. Neymiş bu kadar önemli olan şey?
Komutanım, komutanım. Benim karnım acıktı ya. Bir yemek söylesek mi acaba? Açlıktan ölmek üzereyim.
Ya sen beni delirtecek misin? Delirtecek misin? Ben mesleği bırakıyorum gidiyorum ya. Asker falan olmayacağım ya.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.